Sancar son yaşanan bu olaylardan sonra ayakta durmakta artık güçlük çekecektir. Sancar'ın bu yolda en büyük desteği kızı Melek olacak. Sancar kızı için asla yaşadıklarına boyun eğmeyecek, intikamından dönmeyecektir. Nare'yi ise artık hayatının sonuna kadar kalbine gömecektir. Her ne kadar Nare'nin bunu nasıl yaptığını inanamasa da asla bu durumun arkasında Güven'in olabileceğini tahmin edemeyecektir. Daha doğrusu henüz öğrenemeyecektir. Gediz Sancar ile arasını tekrar düzeltmek isterken artık ezeli düşman oldular. Gediz çok pişman oluyor ama maalesef hiçbir şey yapamayacaktır. Öte yandan Nare karakterini canlandıran Neslihan Atagül'ün ağır bir hastalık geçirdiği bilgisini aldık. O nedenle Nare'yi bir süre dizide göremeyeceğiz. Ayrıca son olarak Sancar yeni bölümden itibaren Güven'in, kahramanın ve ayrıca Gediz'in sonunu getirmek için kötü planlar kurmaya başlayacak. T R.